Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Ders Kitabı sayfa yüz doksan beş cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa bin dokuz yüz elli bir. Size göre eğitim ve öğretim arasındaki fark nedir? Açıklayınız. Cevap: Eğitim, kişinin bir davranış değişikliği kazanmasını sağlamaktır. Öğretim, öğrenmeyi kolaylaştıracak etkinlikleri düzenleme, araç gereçleri sağlama ve öğrenmede yol gösterme işidir. Farkları: öğretim eğitimin bir parçasıdır. Öğretim planlıdır. Eğitim hayatın tümünü kapsar, öğretim belli bir dönemi kapsar. Eğitim her yerde yapılır. Öğretim okullarda yapılır. Eğitim insan hayatında daha önemlidir. Öğretim eğitimin okullardaki planlı kısmıdır. Eğitim, bireyin doğumundan ölümüne süregelen bir olgudur. iki. Bilimsel gelişmeler insanların hayatını kolaylaştırır mı? Örnek vererek açıklayınız. Cevap: Bilimsel gelişmeler insan hayatını kolaylaştırır, örnek vererek açıklayalım. Tekerleğin icadı, ulaşım ve taşımacılık alanında insan hayatını kolaylaştırmıştır. Pasteur kuduz aşısını bularak bu hastalıklardan ölümleri yok etmiştir. D N A'nın keşfi birçok çok hastalığın tedavisini sağlamıştır. Bilgisayarın icadı insan hayatını sağlık, ulaşım, bilgiye ulaşma, bankacılık, eğlence birçok alanda kolaylaştırmıştır. Uçak motorları bilimsel gelişmeler sayesinde üretilebilmiş, insan uzak mesafelere çok kısa sürede gidebilmektedir. Televizyon, telsiz, internet hepsi bir bilimsel gelişme sonrası üretilmiş ve insanın birçok ihtiyacını karşılayarak hayatını kolaylaştırmıştır. Bilimsel gelişmeler insanın icat etme sürecini hızlandırır. İcat edilen cihazlar ise insanın bir ihtiyacını gidermeye ve hayatını kolaylaştırmaya yöneliktir. Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitim anlayışı hakkında neler söyleyebilirsiniz? Cevap: Eğitim hayatında kadın ve erkek eşitliği olması. Eğitimin yaygınlaştırılması. Eğitimde uygulamaya önem verilmesi. Eğitimin bilime dayalı olması. Laik bir eğitimin olması. Eğitimde cumhuriyetin, milli ananelerin ve yurdun korunmasının öğretilmesi. Eğitimin disiplin içinde verilmesi. Öğretmen ve eğiticilere önem verilmesi. İlköğretimin parasız olması. Eğitim faaliyetlerin sosyal ihtiyaçları ve çağın gereklerini karşılaması. Öğretim programlarının milli ve bilimsel olması. Yüksek öğretimin oluşturulması anlayışı Mustafa Kemal Atatürk tarafından benimsenmiştir.
Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Sayfa yüz doksan beş cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.